Alikarahasanoğlu, AĞIRALİOĞLU, Yazıcıoğlu davasının sanığı ile aynı partide. Bütün derin işler ne hikmetse İyi Parti ekseninde gelişiyor. Ne diyorlarsa aksi çıkıyor. Hangi iddiada bulunuyorlarsa farklı gerçekle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hangi söylemi dillendiriyorlarsa tam aksi çıkıyor. Soyut değerlendirmeleri bir kenara bırakalım. Somut örnekleri vereyim. Türk milliyetçisi parti diyorlar. Kürt milliyetçisi parti ile gizliden gizliye ittifak yaptığı ortaya çıkıyor. Muhafazakar parti diyorlar. Din dersini kaldıran anayasa değişikliğinin ateistlerin yönetimindeki H D P ile birlikte kotarılmasına ilişkin çalışmalar içinde boy gösterdikleri ortaya çıkıyor. FETÖ'ye karşı çıkan bir partiyiz diye ortalıkta dolaşıyorlar. Kendi partilerinin kurucularının bu adam FETÖ'cü diye suçladığı isimlerin İstanbul İl Başkanlığı görevinde kalmasına kimsenin dokunamadığı bir partiyle karşı karşıya olduğunuzu görüyorsunuz. Şeffaflığa değer veren bir parti anlayışı ile kendilerini tanımlıyorlar. Kongrelerinde bir bakıyorsunuz, hiçbir partide olmayan ayak oyunlarıyla şunu yazın, bunu yazmayın gizli çalışmalarıyla delegelerin baskı altına alındığı bir parti hüviyetiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Demokrasi tek adam anlayışından uzak bir parti yönetimi takdiminde bulunuyorlar. Muhalefette olmalarına rağmen bir icraatları söz konusu olmamasına rağmen itirazların susturulduğu tam da tek adam yönetiminin sergilendiği bir parti olarak karşımıza çıkıyorlar. Partilerini büyüyoruz, iktidara yürüyoruz diye takdimde bulunuyorlar. Bakıyorsunuz milletvekilleri birer ikişer istifa ediyor. Neredeyse partinin milletvekili sayısı yarı yarıya azalmanın eşiğinde. Ve son olarak Muhsin Yazıcıoğlu'yla yol arkadaşlığı yapmış isimlerin partisi diyorsunuz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadetinde helikoptere ilk anlarda ulaşılamamasında görevini ihmal ettiği istinadıyla eleştirilen Jandarma Komutanı Ali Lapanta'nın İyi Parti kurucusu olduğunu görüyorsunuz. Bu son somut örnekle ilgili dün bir gelişme yaşandı. O aktüel gelişme sebebiyle bu örneği önemsiyorum ve diğer örneklerle birlikte bu konuya değiniyorum. Ali Lapanta, Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit olduğu helikopter düşmesi olayında bölgede görevli jandarma bölge komutanı. O tarihte bir tuğgeneral. Gazetemizde de o tarihlerde bir haber yayınlanıyor. Lapanta'nın kendi memleketinde köylüleriyle özel bir sohbet sırasında Genelkurmay ve jandarmanın sinyal bilgileri arasında farklılık olduğunu, Genelkurmay'ın sinyal bilgilerine öncelik verdikleri için helikopterin bulunmasının geciktiğini söylediği iddiası Akit'te yayınlanıyor. Lapanta dava açıyor. Çok önemli bir ölümün tartışıldığı, bir siyasi partinin genel başkanının can verdiği bir olayla ilgili olması hasebiyle her türlü iddianın en ince ayrıntısına kadar tartışılması ve dillendirilmesi gerektiği bir konu olmasına rağmen nasıl oluyorsa Lapanta yerel mahkemede davayı kazanıyor. Karar temyize gidiyor.
Yargıtay dördüncü Hukuk Dairesi uzun uzun konuyu irdeliyor ve Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Araştırma Komisyonu raporlarını da kendisine dayanak alarak şu ifadelerle kararı büyük oranda bozuyor. Muhsin Yazıcıoğlu ve beş arkadaşının içinde bulunduğu helikopterin düşmesi sonrasında yürütülen arama kurtarma çalışmalarının başında resmi olarak görevli olmasa da davacının bulunduğu Başbakan'a briefing verirken çekilmiş fotoğrafının dahi olduğu, ne var ki helikopter enkazına iki gün boyunca resmi görevliler tarafından ulaşılamadığı, vatandaşlar tarafından bulunup görevlilere bildirildiği Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporlarında sinyal bilgilerinin doğru değerlendirilmediği ve yanlış yerlerin dokuz kez aratıldığı bilgilerinin yer aldığı anlaşılmaktadır. Bu giriş sonrasında dördüncü Hukuk Dairesi manevi tazminat için bir miktar para yerine Ali Lapanta'nın köylülerine söylediği ileri sürülen ve köylülerin anlatımına göre yapılan haberdeki ifadelerin tereddüte mahal bırakmayacak şekilde bir somut kaset vesaire belgeyle ispatlanamadığı için kınama kararı verilmesiyle yetinilmesi öngörüyor. iki bin on dörtteki hukuki duruma göre verilen bu karardan sonra bu komutan nasıl olduysa geldi İyi Parti'ye kurucu oldu. Muhsin Başkan'ın yakın arkadaşı olduğunu ve kendisinden dürüstlük anlamında birçok şey öğrendiğini söyleyen Yavuz Ağıralioğlu'yla Yazıcıoğlu'nun ölümünde en azından helikopterin geç bulunmasından kusurlu olduğu basın tarafından defalarca dillendirilen bir şahıs aynı partide kurucu olarak karşımıza çıktılar. Ve dün itibarıyla bu İyi Parti'nin kurucular listesindeki kafa karıştıran birliktelik daha da önemli bir aşamaya geçmiş oldu. Çünkü düne kadar hakkında bir ceza davası açılmamış olan Ali Lapanta hakkında bir iddianame düzenlendi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadetinde kimlerin ne şekilde kusurları olduğu, belki o kusurların da araştırılması sonrasında kimlerin kasıtları olduğu noktasındaki araştırmaların şu anki bölümünde Ali Lapanta'nın helikopterin bulunmasındaki gecikme sebebiyle görevi ihmalden yargılanması istendi. Hadi bakalım buyurun bu karmaşık durumu izah edin. Ali Lapanta olarak izah edin. Akit'e açtığınız davada ısrarla benim hiçbir kusurum yok, o sözü de ben söylemedim savunması bağlamında konuyu aydınlığa kavuşturun. İyi Parti'ye kurucu olmanız açısından olayı değerlendirin ve Yavuz Ağıralioğlu olarak başkanım dediğiniz büyük övgülerde bulunduğunuz Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin geç bulunmasında kusurlu görünen bir tuğgeneralle aynı partinin kuruculuğunda birleşmenizi izah edin. Karışık işler, karma karışık işler, akıl almayan birliktelikler, izahı olmayan aynı fotoğraf karesinde buluşma imkanı olmayanların yan yana göründüğü gerçekler. Yargılamayı takip edeceğiz. Bu aşamada Yavuz Bey'in olaya yönelik yorumlarını takip edeceğiz. Suskun mu kalacak yoksa bu konudaki görüşlerini kamuoyuyla paylaşacak mı göreceğiz. Bu vesileyle Muhsin Başkan'a bir defa daha Allah'tan rahmet dileğimle.